Herkese selam. Allame dün akşam bir parça yayınladı. İra isminde. Bugün bu parçanın sözlerini psikolojik açıdan inceleyeceğiz. Klibini detaylıca izlemedim ama sözleri yorumlama sürecinde doğal olarak parçayı bayağı bir dinlemiş bulundum. Parçanın isminin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Biliyorsanız bana bunu söyleyin yorumlarda. Parçanın sözleri yoruma inanılmaz açık bana soracak olursanız. Doğrudan böyle bir şeye direkt işaret ettiğini çoğu noktada düşünemedim, düşünmedim. Sizin de bu konudaki fikirlerinizi ben alayım, bunu söyleyeyim en başında. Parçaya geçelim. Çok daha fazla girişi uzatmanın bir alemi yok. Tamamdır, sesler okey.
Sanki mestalaba, öfkem içer pasiflora. Her gecem aynada alabora. Suretim Ankara kadar soğuk. Zihnimdekiler diaspora. Kimi zodyak kimi Drakula. Dirilir kin sorgular beni. Delirirken kaybediyorum acı. Bildiğim her şeyi kabul ediyorum onu sarılarak her gün. Sanki vampir ama her yer perde. Yeterince anı ver deste. Bu kadar tanıdık çok stresli ya. Bu kadar olmasa hayat aheste. Toplum boka endeksi. Okudun sağlamadı böyle doktrin, böyle bir meslek gördün. Yeterince boş insan, bedelince dost makul. Üzülünce hoş insan, tecrübelerimle sabit. Laftan anlamaz insan, günahlarımıza layık. Canın acıyınca insan, acımayınca arif. Koza.
Şimdi burada bir duralım. Söyleyeceklerim var. Bildiğiniz gibi her cümleyi tek tek incelemeyeceğim. O zaman video sonsuzluğa doğru uzuyor. Her gecem aynada alabora diyor. Şimdi bu arada parçanın bence genelinde bir böyle yozlaşmaya işaret var. Yani totalini yorumlayacak olursam. Ama tek tek incelemek istiyorum. Ya böyle bir kafa karışıklığı, zihin karışıklığı zaten mevcut. Daha sonra yine dış dünyaya güvensizlik. Daha sonra bir yozlaşmaya işaret. Her gecem aynada alabora. Ne demek istemiş olabilir? Yani bir noktada aynaya bakmak demek, insanın kendi kendiyle bir karşılaşma yaşaması demek. Ve burada aslında söylediği bence o kendiyle karşı karşıya gelme hali burada kişiyi alabora eden, yani tepe taklak eden bir durum. Ve zihnimdekiler diaspora. Bu kelimenin anlamına baktım, daha önce bilmiyordum. Ana vatanlarını terk edip başka yere yaşamaya gitmiş etnik grupları tanımlamak için kullanılan kelime. Bunun arkasından da zaten şu geliyor. Kimi Zodiac, kimi Dracula. Burada kafa karışıklığını cebe koyduk zaten. Bir de kafa karışıklığının peşinden şunun geldiğini görüyoruz. Dış dünyadaki insanların manipülatif ve böyle birazcık da enerji emici bir yerde olduğunu görme hali içerisinde. Ve ardından da şey diyor, delirirken kaybediyorum acı. Bence çok güzel bir ifade. Çünkü Acı kaybetmek aslında kişinin o duygu deneyimleme kapasitesinin zayıflaması anlamına geliyor. Çünkü acı yaşamak insan olmanın bir kısmı ve anlamlı bir şey bir noktada da. Ve oradaki delirirken kaybediyorum acı bir tık insan oluşluktan kopma gibi. Parçada da yine o insan oluş, insan oluşluktan kopma mevzularına dokunduğunu görüyoruz. Çünkü takip eden yerde de şunu söylüyor. Canın acıyınca insan, acımayınca arif. Yani işte wise, böyle ulaşmış, erişmiş, bilge insan. Canı acıyınca insan. Yani aslında burada duygu deneyimi yaşamanın, yani duyguları yaşamanın kişiyi insan yapması, kırılganlıkların, acının insan yapması ve bunun olmaması halinin de böyle birazcık daha bilgelikmiş gibi algılanmasına işaret ediyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu bayağı merak ediyorum. Yani sizce de gerçekten kişinin duygularını çok fazla, çok yoğun duygularının olmaması ya da çok yoğun işte acı deneyimleri ya da diğerleriyle empati kurup acı deneyimi yaşamaması ya da kendi yaşamına dair acı deneyimi yaşamaması onu gerçekten şey mi yapar, yani böyle bilge bir yere mi taşır, yoksa acıları deneyimleyebilme kapasitesinin bilgelikle çok bir alakası yok mudur? Çok karışık anlatmış olmayayım lütfen. İlginç bence, güzel bir yere dokunmuş. Devam edelim.
Çukur, ana rahmi ne dersen de. Cennet, cehennem beyninin algı seviyesinde. Mana ve madde anlamsızlaşıp eder irite. Aidiyet bağım bu, fail aramak niye? Gülümseyerek bu kara
Şimdi koza, çukur, ana rahmi ne dersen de. Burada o başlangıç dediğimiz şeyin, insan yaşamının başlangıcının bir noktada bir tür bir yerden işte çıkmaklık, bir yerden bir yere geçiş sürecini barındırdığına işaret ediyor. Ve cennet, cehennem, beynin algı seviyesi. Mesela bu iki cümleyi niye arda arda koymuş? Ben bilmiyorum, yorumlayamadım. Sizin yorumunuzu da duymak istiyorum. İşte kişinin gerçekliğinin o bireysel algı ile oluştuğuna işaret ediyor bu, hani beynin algı seviyesi zaten apaçık söylemiş. Mana ve maddenin anlamsızlaşıp irite etmesi, mesela rahatsız edici olması. Çünkü anlamdan yoksunluk insanı rahatsız edici bir şeydir. Buna katılıyorum. Ve aidiyet bağı, bu faili aramak niye? Yani aidiyet bağının böyle birazcık daha aslında yabancılaşmış, aidiyetinin biraz da kırık ve zedeli olması gibi diye düşündüm. Ve hani kötü giden her şeyin aramanı, sebebini aramanın da çok da bir anlamının olmadığına işaret ediyor burada. Kafa karışıklığı, paso kafa karışıklığı. Ben burada bunu görüyorum. Hani şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim iki tane kısma geliyoruz. Haydi bakalım.
Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan susa iç ateşi seba. Popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan susa iç ateşi seba. Popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Dağılın bu deli karın ağrılarınıza ilaç. Huzurunuz alın yazınıza para olmuş ile hem ara gir orada tek nöron varsa hadi emine. Ruhuna tadilat, bedenine imar. Güldürme beni, çıldırmamak elde mi? Kaçma peşinde dert evreni. İçinde doğduğum günden beri. Kes gözyaşlarını ekseri, ben konuşurken titremesin elin. Doğanla ölene çağrı yok şu anda, geçmişe müdahalen gibi. Koza, çukur, anarahmi ne dersen de. Cennet, cehennem beyninin algı seviyesinde. Mana ve madde anlamsızlaşıp ederirite. Aidiyet bağım bu, fail aramak niye? Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba. Popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba. Popülasyonu zarar, adaletiniz palavra.
Gülümseyerek bu kara kapıdan geç, cehennemin adlandırdığında iğrenç. Sevgili Allame, benim buradan anladığım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi kişinin bir kendi kişisel içsel cehennemi vardır ve o içsel cehennem dediğim şey aslında kişinin kendi o içsel eleştiri dünyasıdır. Sizi böyle yargıladığınız kendinizi, dış dünyayı yargıladığınız. Hatta bazen şöyle söyleyeyim, kişinin kendi kendinin ayağına sıktığı o içsel, duygusal, ruhsal yapı. Ve bu içsel cehennem buradaki kısımda bir şeyleri, sizin yapıp ettiğiniz bir şeylerinizi iğrenç olarak adlandırıyor. Ve bu adlandırdığı şey de hani o içsel cehennem aslında şeydir. Böyle kötücül bir yerden konuşur. Sizi negatif bir yere götürmeye çalışır. Sizin enerjinizi düşürür. Hiç de sevmem böyle bu enerji kelimelerini kullanmayı ama enerjinizi düşürür. Ve sizdeki o iğrenç olarak adlandırdığı şey aslında belki de onurlu, adaletli bir şekilde yaptığınız bir şey. Ve bu içsel cehennem bunu iğrenç olarak adlandırıyor. Ve hani genellikle yozlaşmış bir grubun, toplumun içerisindeyseniz ve siz adaletli ve onurlu davranıyorsanız o noktada o içsel cehennem, o aslında içimizdeki şeytan diyeyim en belki de basit anlatımıyla, bu onurlu davranışı iğrenç olarak adlandırır. Ve sizi yozlaşmış bir yola doğru saptırır. Aslında ben neyi anlatıyorum burada biliyor musunuz arkadaşlar? Günahı anlatıyorum yani bildiğiniz.
Kendi kendinize dersiniz ki ulan ben niye onurlu davranıyorum? Ben niye adaletli davranıyorum dersiniz ve sizi bir yola saptırır ve burada dediği o gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Günahın hazzı diye ben bunu anlattım. Onursuz ve ahlaksızca davranmak bir içsel denetimi kaldırdığı için bir gevşeklik yaratır insanda. Bir laylaylonluk yaratır ve bu da bir gülümseme yaratır. Onu görmüşsünüzdür böyle günah deneyiminde denetimin, içsel bariyerin kalkmasından dolayı bir haz oluşur. Aslında bir tür bir şey geçme hali. Ve bu gülümsemek olayında bence burada buna işaret ediyor. Ve çürümüş bir deneyime götürdüğü için, yozlaşmış bir deneyime götürdüğü için bu işte davranış değişikliği kara ifadesini kullanıyor. Aslında yozlaşmış bir yere doğru soktuğu için kişiyi bu ifadeyi kullanıyor diye düşündüm. Zaten bunu takip eden kısımda da şey diyor ya, yan susa iç ateşi sevap. Yani işte acı çekmek diyeyim, ızdırap çekmek, işte yanmak, susamak hani bir tık böyle sevap gibi bir yerde konumlandırılıyor. Bir hani yüceltilen bir yerde konumlandırılıyor. Yüceltilmek belki de demeyebiliriz ama hani bir tür o şeyi geçmemek, o onurlu ve ahlaklı davranış yapısını bozmamak ve hani o ızdırabı çekmek işte sevap gibi bir yere konumlandırılıyor ve hani tam tersinin de böyle biraz daha hani burada tam tersine bir işaret yapmıyor. Çok da fazla uzatmamın alemi yok. Niye her cümlenin sonunu bir yere bağlamaya çalışıyorum ki? Neyse. Huzurunuz alın yazınıza para olmuş ilah diyordu bir yerde. O da işte zaten hani şey huzurun bir içsel mesele değil de hani satın alınabilir bir şeye dönüşmüş olması olarak yorumladım. Ya yozlaşmayı anlatıyor bence. Yani insanın o kendi içsel kaosu ve artık onurlu, adaletli ve böyle adalete hiç temas etmiyor da ben onurlu ifadesini kullanayım. Hani tek başına bırakmak istemedim onurlu kelimesini. Onurlu olmasının belki de o içinde bulunduğu yerdeki işte yapıdan dolayı ona iğrenç gelmesi ve ben niye böyle devam ediyorum ki gibi düşünüp gülümseyerek o kara kapıdan geçmesi. O yani günaha girmesi en özetiyle bu parçanın ismi Günaha Giriş. <laughs> Adam bunları anlatmak istememiş olabilir arkadaşlar. Ben böyle yorumladım. Bana göre parça bunu anlatıyor. Size göre neyi anlatıyor bana bunu söyleyin. O zaman görüşürüz. Bakın yorum istiyorum. Kendinize dikkat edin.